Gel Cemile abla.
Fikriye, biz gidiyoruz.
Aa.
Anahtar sende kalsın. Arada bir uğrarsın eve. Su filan basar bakarsın bir şey olur.
Ay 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 kız benim yeni gelinim. Balaylarına da bak gidiyormuş.
Tövbe tövbe. Bu yaştan sonra balayı olur mu kızım? Bir gezip geleceğiz işte şöyle.
Ay ne utanıyorsun be Cemile abla? Allah Allah. Sen bu mahalledeki kadınların medarı iftarısın be. Bu yaşta birini bul, aşık ol, evlen. Balaylarına çık. Ay çok romantikli. Kız çok imrendim Cemile abla.
Siz de gideceksiniz ya kızım.
Ay ne zaman gideceğiz be Cemile abla? Turgut izin alacak da biz gideceğiz. Yeni taksiye başladı ya biliyorsun bugün.
Olur olur. Hepsi olur. Sen sakın söylenme. Adam kimin için direksiyon sallıyor kızım? Hepsi sizin için.
Ulan asabını bozma insanın be. Ben kimin için direksiyon sallıyorum eşekler gibi ha? Sizin için.
Bizim için sallıyorsun, öyle mi? Bizim için sallasan 6. apartmanı diktiydik mahallede. Sen anca paraları çukka yap, ondan sonra git. İç, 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 ziflen. Ondan sonra da otur kumara.
Ya sus. Sus vallahi o engerek dilini koparırım ha.
Ah! Bu ne be? Ağrı girdi başıma. Ah!
Fikriye, iyi misin kızım?
Ah! Kız, Cemile abla. Bak Allah'ın adını verdim, doğruları konuş bana. Bu Turgut evvelden böyle kazandığı paraları içkilere, kumarlara mı yatırıyordu? Böyle garip garip görüntüler geliyor şakadanak gözümün önüne ya.
Canı sağ olasın canın. Vardı öyle alışkanlıkları ama geldi geçti be hepsi kızım. Kurcalayıp durma sen de.
Hatun! Geliyor musun? Geç kalıyoruz.
Geliyorum efendi. Hadi. Sağlıcakla kal kızım.
Hadi. Hadi Allah'a emanet ol. Cemile abla, ilaçlarını almayı unutma. Tansiyonuna dikkat et. Öyle sıcaklarda da fazla ortalarda dolanmayın. Ha bir de Cemile abla. Fazla da heyecanlandırma Mehmet amcayı. Malum kalbi var.
Deli deli konuşma.
Hadi Allah'a emanet. Allah'ım ya Rabbim ya. Peri bacalarına gideceğiz derken Tahtalı köye gitmeseler ya. Tövbe estağfurullah.
Ay geldiler. Hoş geldiniz. Ay gözüm yollarda kaldı kız Cemile abla ya. Ay hiç Umre'den beri bu kadar ayrı kalmadık. Çok özledim ben seni. Hoş geldin.
Ay. Hoş bulduk Fikriye.
Ah. Ay. Ay duyduk duymadık demeyin. Mahallenin first lady'si balaylarından döndü kız.
Bağırma. Konu komşu duyacak, rezil olacağız.
Ay ne rezil olacağız be Cemile Sultan. Vallahi kıskanan varsa çatır çatır çatlasın. Gözü kalan varsa hasetçinin gözü çıksın. Ay canım benim. Kız. Bana bak Cemile Sultan. Aç bakayım. Kız sen zayıfladın mı? Aa balayı bir yaramış, bir iyilik, bir güzellikler, bu bir şeyler.
Hadi görüşürüz sonra Fikriye.
Ay bir dur kız. Fakat Mehmet amca sana da helal olsun be. Erkek adammışsın. Sözlerinin eriymişsin. Götürteceğim karımı balayılarına dedin, götürttün. Vallahi helal olsun sana.
Eksik olma. Hadi hadi.
Ya durun bir nereye bir yüzünüzü göreyim ya.
Yorulduk kızım.
Ha yorulduysanız Mehmet amca o zaman söyleseydiniz de zengin damadınız aldırtıverseydi sizi arabalarının biriyle.
O nereden çıktı şimdi?
Şuradan çıktı Mehmet amca. Bugün senin o zengin damadın o keçi sakallı geldi buraya. Ece'nin altına araba çekmiş. Geçen de başka bir arabayla geldi. Çocukları getirmişti akşam. Ne diyelim? Vallahi Allah arttırsın ama hayat size güzel bundan sonra.
O benim damadım filan değil. Deniz'le boşandılar.
Ha ha. Tabii tabii. Ha ha. Deniz'i de bir gör. Ön tarafı bir kuruldu böyle oh maşallah kraliçeler gibi o keçi sakallının yanına. Öyle mutlu mesut işte ailecek sınava gittiler. Ne diyelim? Allah mesut bahtiyar etsin diyelim de. Tabii Mirat ne diyecek bu işe onu bilmiyorum Cemile abla. Ay ne yüzünüzü eşkitiyorsunuz be? Kötü bir şey mi dedim? Allah mesut bahtiyar etsin dedim. Ne dedim?
Hadi Fikriye, hadi konuşuruz sonra.
Tabii siz balayından da döndünüz. Ben de sizi ayakta tuttum. Yorgunsunuzdur tabii. Oldu dinlenin o zaman. Ben uğrarım sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.